Herkese selam arkadaşlar. Bu video aslında Twitch yayın geçmişlerimden bir tanesiydi ama aslında faydalı bir içerik olabileceğini düşündüm ve hatta böyle bir serinin başlangıcı olarak olsun diye düşünerekten bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bana mesleklerle ilgili çok fazla soru geliyor. Hani atıyorum ben Türkiye'deyim, berberim, şu işi yapıyorum, bu işi yapıyorum, şu kadar kazanıyorum, Amerika'ya gelsem ben ne kadar para kazanabilirim, ne gibi şartlarda yaşayabilirim, tek başıma geçinebilir miyim gibi böyle birçok soru geliyordu. Aslında bu soruları cevaplayamıyorum çünkü bu konularda tecrübem olmadığı için yanlış bilgi vermek istemiyorum. O yüzden de işi bilen kişilerle, hatta mümkünse Türk olan, buraya sonradan gelmiş olan ve bu o meslekleri icra eden kişiler varsa bunlarla böyle kısa röportajlar gibi e, sizin yönelteceğiniz soruları benim aracılığımla o kişiler cevaplayacak gibi bir konsept yani kafamdaki. Sonraki videolarda hangi meslekler gelsin istiyorsanız bunları yorumlara yazabilirsiniz. Eğer yorumlarda yazılmışsa hangi soruları sormak istiyorsanız onları da yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Ben en çok üste çıkanları, en çok beğenilenleri alıp yapmaya çalışacağım. Bu videoda izleyeceğiniz meslek marangozluk ve aslında e, dayımın atölyesindeki, marangoz atölyesindeki Gökay abi sağ olsun her şeyi detaylı ve güzel bir şekilde anlattı yayındayken. Ama ben bu yayın geçmişini elimde tutuyordum zaten. Onu da sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Yok, içeriği merak ettiler. İçeriği göstereceğim. Ondan sonra
Gel göster. Dükkan senin Gökhan, biliyorsun yani.
şöyle mekanı gösterelim. Bu vinci kullanıyor mu bizimkiler?
Bu bir çalışır vaziyette ama şu anda kullanmıyoruz. Yok, gerek görmedik ama normalde şu gördüğün trucklarda bu vinç ileri geri hareket edebiliyor. Uzaktan kumandası var.
Hı hı.
Uzaktan kumandayla boydan boya gidebiliyor. Aslında ta sona kadar gidebiliyordu ama biz şu ortadaki ofisi kurduğumuz zaman asma katı tam onun ortasına geldiği için e, sadece şimdi şuraya kadar gidebiliyoruz.
He, ofis olduğu için. Hı. Anladım. Buraya işte normalde burası boş. Buraya şu iki tane transit var. Bu şirketin arabaları, şu sağdaki ve soldaki. Ee, onlar giriyor. Sağ sol taraf depo olarak kullanılıyor. Gökhan, konuşan Gökhan abinin dayısı değil. Bu Gökay abi. Dayımın arkadaşı. Dayım ta masanın baş köşesinde oturan adam. <laughs> Mavi tişörtlü, sarı şortlu.
Navy, Navy Blue koyu mavi tişörtlü.
Aynen. Tam görünüyor mu? Şey, Jackie'den dolayı görünmüyor. Birazdan görürüz. Şöyle içeriye doğru gezelim.
Arka tarafta makineleri falan gözüküyor.
Burası neydi ya? Burası sonradan yaptı bizimkiler.
Burası kompresör odası.
Ha.
Şöyle devasa bir kompresörümüz var.
Bu ne için? Bütün o çiviler falan.
Bu bütün içerideki bizim çivi atma makineleri, temizlik, bu hava basma.
YouTube'da mı yayınlıyorsun?
Bu Twitch'te. Buralar hep depo işte.
Burası kimin deposuydu ya? Bu e...
Burası İbrahim abi sizin Uğur abinin ıvır zıvır malzemelerini burada tutuyor.
Hmm.
Burası bizim elektrik malzemelerinin olduğu depomuz. Şöyle. Burada elektrik malzemelerimiz.
Oo. Oo, bura bayağı derinmiş.
Yukarıda Türk bayrağımız asılı.
Oo. Vay. Güzel.
Arka tarafta da var bayağı malzememiz ama buralarda şöyle geniş yeri göstereyim ben sana da. Bu müşteri için ses geçirmez, bu akustik için yapılan bir tane örnek.
Ha.
Süngerden yapılmış bir tavan parçası.
Bunu komple tavana mı şey yapıyorsunuz?
Bu sesin yankı yapmasını engellemek için böyle.
Ama böyle bir parça değil de bütün tavanı kaplıyorsunuz değil mi?
Tabii bütün tavanı böyle birbirine yan yana birleştirerek bu örnek sadece.
Hmm. Bu sadece bir örnek yani. Anladım. Damacanalar. Burası marangoz atölyesi. Burası asıl...
Burada önce bütün yapılan mobilyalar önce dükkanda, mekanda kurulacağı gibi kuruluyor.
Hı hı.
Her şeyin birbirine uyduğu, bir yamukluk olmadığı, her şeyin hizaya geldiği görülüyor. Ondan sonra tekrar açılıp job site dediğimiz,
Evet. Aa doğru. Siz bunları tekrar söküp parça parça getiriyordunuz.
tabii tekrar sökülüyor.
Ben onu hatırlıyorum.
Müşterinin orada tekrardan bu şekilde kuruluyor.
Aynen.
En çok kullanılan makine genelde bu.
Aa bu çok sakat.
Büyük yatar.
Bu çok sakat bir makine.
İtalyan.
Bunda şey var mı abi? Eline değdiği anda otomatik durma özelliği yok mu?
Yok. Aslında bence bütün makinelerde olması lazım.
Bence de. Burada parmağını koparan çok marangoz olmuş bu arada.
Evet.
Şu testere inanılmaz hızlı dönüyor.
Yani zaten şöyle on senenin üzerinde marangozluk yapıp bütün parmakları kusursuz olan görürseniz ya çok iyi bir marangoz veyahut da çok az işi olan bir marangoz, öyle söyleyeyim size.
Aynen. Evet, ya da çok az işi. Burada parmağını kaybeden çok oldu ya.
Sen kayıttasın.
Evet.
Ee, kömür almamız lazım.
Tamam alalım. Birazdan gideriz.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar ağaç var, yakamıyor muyuz abi?
Ya ya sen devam et, ben alıp geleyim. Ya dedik de e, bunlar özelmiş ya.
<laughs>
<laughs> Sipariş üzerine yapılmış.
Tamam gideriz birazdan.
Tamam.
Acelesi var mı? Kömür yok mu oğlum orada?
Vallahi kömürü atın bitti.
Bitti mi? Oha iyi peki dur birazdan gidelim.
Bu ön taraftaki gördüğünüz vinçin bir kopyası da burada vardı. Ama bu arızalı olduğu için tamirci tarafından söküldü, gitti ve iki senedir geri gelmedi.
Şunu diyor. <laughs>
Bu da aynı trucklar devam ediyor. Dediğim gibi işte normalde bizim ofis yapılmadan evvel müşteri.
Ha, bu rayları işte yani şu raylar üzerinde gezip duruyor. Orada yine
Bunlar yine bizim beşinci Avenue'deki bir müşteri için yapılan. Bunlar shoe rack'ler.
hmm.
Ayakkabılar buralara konuluyor. Ayakkabılar kaymasın diye önüne böyle bir şey konuluyor işte.
Yani müşteriler de bunu kullanırken evlerinde bununla birlikte kullanıyor değil mi?
Tabii onunla beraber bunlar adjustable. Şuradaki deliklerden bu rafların yüksekliğini şeyini ayarlayabiliyoruz.
Hı hı.
Çekmeceler hepsi Double, double plywood en iyi kalite şu anda.
Ama çok güzel yapıyorlar ya hakikaten. Yani çok iyi yani. Mesela bıraksan pıt, stoperi falan da var.
Şöyle self closing dediğimiz kendiliğinden kapanan çekmece mekanizması.
Bunları başta Yalçın abi, diğer şeyler onun
Tabii ustabaşı Yalçın abi yıllardır burada. Bu gördüğünüz gibi hepsi numaralı burada bu arkadaşlarım. Bu right side, yani bu dolabın sağına geleceği için right bir, right iki, right üç, right dört diye numaralandırılmış. Bu da left tarafına geleceği için, soluna geleceği için sol bir, sol iki, sol üç şeklinde numaralandırılmış.
hı hı. L bir, L iki diye.
Bu şekilde bütün parçaların arkasında numara yazdığı için burada sökülüp tekrar e, müşterinin evine gittiği zaman orada o numaralar takip edilerek plana göre tekrar kuruluyor.
Aynen. Bütün aletler falan burada düzenli.
Bunlar bizim tool, tool dolapları.
Kendi düzenleri var daha doğrusu.
Burada çalışma saatleri, kahve molası, işin bitme saati,
Aynen, çalışma saatlerine bakalım. yedi buçukta başlıyor, dokuz buçukta dokuz kırk beş arası kahve molası, on ikiden on iki buçuğa öğle yemeği arası, iki buçuktan iki kırk beşe tekrar bir kahve molası, dört buçukta da iş bitiyor.
yemek.
Finito.
Aynı şekilde burada işte ıvır zıvır malzemelerimiz falan filan. Menteşeler, şunlar bunlar. Burada silikonlar falan. Buranın arka tarafında da cilahane var. Orada da cila işleri yapılıyor.
Abi şimdi burada çalışan abilere değil de buraya yeni başlamış birisi. Bu saatlerde çalışacak.
Evet.
Günlük kaç ücret alıyor aşağı yukarı?
Şimdi helper dediğimiz kişi işe yeni başladı, hiçbir şey bilmiyorsa eğer New York State'te minimum wage on beş dolar.
Hı hı.
Ee, tabii bu on beş doların üzerinden kesilen taxlardan sonra eline net olarak geçen on iki dolar falan oluyor.
Hı hı.
Ee, ama nedir? Diyelim ki bir sene çalıştı, artık ufak tefek şeyleri kendisi yapmayı öğrendi.
Hı hı.
O zaman saati yirmi bir dolara falan çıkıyor.
Bayağı zıplıyormuş.
Apprentice, apprentice dediğimiz kişi oluyor.
Hı hı. Çırak gibi bir şey yani.
Yani ee, ondan sonra onun bir üstü işte ee, journeyman diyoruz.
Hı hı.
Yani journeyman dediğimizde o apprentice'in de üstü aşağı yukarı üç yıl ve beş yıl arası tecrübesi olan insanlar. Onlar aşağı yukarı otuz dolar civarı saatlik alabiliyor.
Saatlik.
E ama tabii tax'ı maksı kesildiği zaman, işte vergisi, yani tax dediğim şey vergi, kesildiği zaman yirmi iki yirmi üç dolara geliyor.
Ki günde sekiz saat çalış. Hı hı. Hı hı.
Onun bir üstü olan da usta, yani master veyahut da e, mekanik dediğimiz işin dalına göre değişiyor. Yani carpentry dediğimiz zaman bu carpentry, marangozluk.
Hı hı.
Ona master diyoruz. Bizim işimize geldiği zaman ben elektrik e, şirketim var. Lisanslı elektrik şirketi. Onda mekanik diyoruz.
Evet.
Onların da saati kırk dolar, elli dolar arası değişiyor.
kırk elli dolar saatlik. İki günde sekiz saat çalışırsan hesapla.
Ee, ama tabii o aşamaya gelmek aşağı yukarı minimum beş yıl alıyor.
beş yıl olur mu? beş yıl oluyor, evet.
Ee, ve bu beş yılda da insanın kendini vererek o işte çalışması gerekiyor.
Evet.
Yani hani ben maaşımı alayım, sabah geleyim, akşam gideyim vaziyetinde çalışan bir insan beş sene sonra belki sadece bir üst seviye olan o yirmi bir dolarlık seviyede de kalabilir. Bu tamamen kişinin özverisine bağlı bir şey.
Evet, aynen. Evet. Yani beş yıl içerisinde gayet güzel bir konuma geliyorsun aslında beş yılda.
Ee, arka taraf, evet.
İlk beş yıl dişini sıkarsan.
Yani açıkçası Amerika çalışkan insanlar için önü açık olan bir yer.
Evet.
Kendini işine verip eğer bir konuya
Umarım internet çeker burada. Devam edelim.
bir konuya konsantre olursanız o uzmanlık seviyesine gelebilirsiniz.
O da doğru.
Bir saniye, burası karanlık, ışığı açacağım.
Burası boyaydı değil mi? Pepe burada çalışıyordu.
Burası cila atölyesi. Şu anda burada ağır bir tiner kokusu var.
Cila ve boya. Evet, bayağı. <laughs> Burada fazla durursak.
Ee, burada gördüğünüz gibi tek tek bütün o içerideki raflar iki kat önce bir şey yapılıyor tabii ki. Hepsi zımpara yapılıyor. Zımpara yapıldıktan sonra bir kat astar, primer dediğimiz astar atılıyor. Onun üstüne iki kat lake dediğimiz bu en pahalı, en güzel olan tamamen pürüzsüz finish yapılıyor.
Hı hı.
Bunların kuruması için de burada böyle fenli bir ortamımız var. Burada işte şu ışıkların altında sprey yapılıyor.
Abi burası vakumluydu galiba.
Burada bekletiliyor.
Ben hatırlıyordum. Pepe burada çalışırken ben kapıyı aça- zar zor açıyordum yani. O
Evet, buradan çünkü havalandırma çekiyor böyle bütün buradaki o yapılan partikülleri.
havada uçuşan e, boya zerreciklerini falan mı emiyor?
Evet.
Hmm. Burada çalışanların sağlığı için değil mi tamamen yoksa?
Bunu, bunun gördüğü gibi bu filtreler işte.
Hı hı.
Bu filtreler aslında normalde iki üç haftada bir değiştiriliyor. Ona rağmen şu anda çok dolu gördüğünüz gibi. Bütün bu boyalar, o havadaki partiküller bunlara yapışıyor.
Evet. Hı hı.
Ve bunlar iki üç haftada bir değiştiriliyor.
Bu hani sağlık için mi yoksa burada yaptığınız işlerin kalitesini arttırmak için mi?
Bu buradaki iki yönlü de hem sağlık için hem buradaki yapılan işlerin açısından.
İki yön.
Çünkü o tozlar eğer oradan çekilmez, olduğu yerde çökerse o zaman bunların üzerinde böyle pütür pütür bir görüntü oluyor.
Evet. Pütür pütür oluyor değil mi? Evet.
Onu da hiçbir müşteri kabul etmiyor tabii ki.
Evet, doğru. Buradan çıkalım, ışıklar kapanacak.
Tekrardan ana alana geçiyoruz.
Üst katta ofis. Bir de oraya bakalım.
Burada görmüş olduğunuz bütün bu dolapların hepsi tek bir eve delivery edilecek.
Öyle mi? Bunlar artı onlara. Ne kadar büyükse ev.
Evet, onlar. Aynı zamanda girişte de bu gidecek olan ev beşinci Avenue ile on dokuzuncu Street'in köşesinde bir loft daire. Aşağı yukarı altı buçuk milyon dolar değerinde bir daire.
altı buçuk milyon dolar. Wow.
İçindeki construction'ın bedeli de, yani inşaat bedeli de aşağı yukarı sekiz yüz sekiz yüz elli bin dolar civarında bir inşaat yapılıyor evin içinde.
Adam mimara o kadar para vermiş yani, değil mi? Hani evi yeniletmek için.
Yani evin içinde yo, bu yapılacak işte dolaplar, elektrik işi, mimar ücreti ayrı tabii ki.
Yoksa ha.
Yani toplamda bir milyon, bir buçuk milyon dolar civarında bir.
Kerem kapıyı tutsana. <laughs> Ya da dur ben hallettim.
Şimdi üst kata ofise çıkıyoruz.
Burası da atölyenin
Burası normalde yoktu. Biz ilk taşındığımızda sadece warehouse olarak kullanılıyordu burası.
dümdüz değil mi burası böyle?
Dümdüz bir depo olarak kullanılıyordu.
Hı hı.
Bunların hepsini biz kendimiz inşa ettik. Biz derken Gökhan'ın dayısı Uğur abi ve ekibi.
Aynen.
Şimdi geldik. Burada bizim böyle şurada sekreter bayan oturuyor.
Hı hı.
Sekreter ve muhasebe işlerine bakan bayan.
Burası.
Burada bir tane designer arkadaşımız oturuyor.
Hmm. Türk mü çalışanların hepsi bu arada?
Burası çalışanlar, bir tane yabancı bir ofis kiralanan bir arkadaşımız var. Yine başka bir elektrik şirketi.
Hı hı.
Onun dışında çalışanlar Türk. Burası benim şirket ofis kısmı.
Ha, burası senin.
Twintech Elektrik.
Twintech Elektrik şuradan gösterelim. Varsa New York'taki arkadaşlar Google'lasın.
Şu benim Atatürk portrem.
Ha bak.
Buraya ofisimize hediye ettiğim.
Ha bunu sen mi hediye ettin?
Evet.
Güzel olmuş. Bu yıllardır var bu arada. Ben hep bunu gel- geldiğimden beri var.
Evet. Ondan sonra burada diğer bir arkadaşımız yine başka bir elektrik şirketi.
Hı hı.
Bu şirket de Uğur abinin işlerini yapıyor.
Hı.
Ee, başka işler de yapıyor tabii. Uğur abinin işlerini yapıyor. Burası da Uğur abinin, Gökhan'ın dayısının köşesi.
Aynen benim dayı sürekli burada oturuyor.
Yani burada içkileri istiflemeyi seviyor ama çok içtiğini söyleyemeyiz.
<laughs>
Güzel bir viskidir bu.
Bir bakalım.
Bourbon. Bordeaux şarapları var. Şöyle.
Güzel. Şurada ne varmış ya? Ha ben bunu yiyecek zannettim. <laughs> Kutusu.
Dayının genelde orada abur cuburları oluyor ama şunu da var şöyle.
Lokum yiyor değil mi? Aynen. Bu neymiş?
Kremberi, sinekler. Artık dayına doktor diyet tavsiye ettiği için peynir meynir yasakladı.
Ha. E, aynen.
O yüzden böyle sağlıklı şeyler içiyor.
Diyete başladı o da. Aslında keşke bir job site'a gidip hani böyle yapılan bir işi de göstermek isterdim ama binalar kapalı diye duydum şu anda bütün binalar New York'ta.
Binalar şu anda pandemi nedeniyle kapalı. Önümüzdeki haftadan itibaren açılmaya başlıyor. Şurası bizim Projelerimizin geldiği çekmecemiz. Burada bütün işlerin projeleri basılıyor şu printer'da.
Aynen, bu printer özel değil mi?
Bu printer bu boyda baskı yapabiliyor.
Yani evet.
Burada bütün projelerde aşağı yukarı böyle elli sayfalık şöyle bir bütün detaylarını en ince ayrıntısına kadar gösterildiği proje basılıyor.
Hı hı.
Ve bu projeden, bu projenin içerisinde öncelikle başlayan architecture dediğimiz, şöyle göstereyim.
Hı.
A yüz bir diye başlıyor. O architecture, mimari planlar. Onun arkasından su tesisatçıları için gerekli olan P ile başlayan plumbing planları. Onun arkasından elektrikçiler için gerekli olan E, E ile başlayan elektrik planları vesaire vesaire, fire alarm planları, yani yangın alarmı.
Hı hı.
Ondan sonra burada sprinkler dediğimiz yangın olacağı zaman böyle tavandan su veren bir sistem var.
Evet, onu evet çoğu evde var.
O da Manhattan'daki binaların çoğunda uygulanan bir sistem.
Hı hı.
Onun da bir planı oluyor. Bunlar her birer tanesi toplam yedi sekiz tane birim bütün construction, yani bütün inşaatı oluşturuyor. Ee, şimdi Türkiye'ye göre karşılaştırıldığı zaman burada bu kadar fazla birim, her birinde yapan ayrı bir kontraktör olduğu için buradaki construction fiyatları, yani inşaat fiyatları Türkiye'ye göre çok daha yüksek oluyor.
Hı hı. Evet, doğru.
Ve aynı zamanda çalışanların ücretleri de dediğim gibi minimum ücret on beş dolardan başladığı için haliyle construction ücretleri burada Türkiye'ye göre aklınızın hayalinizin alamayacağı rakamlara çıkabiliyor.
Evet. Pahalı oluyor iş, doğru. Doğru. Yani dışarıdan alma gibi bir durum da yok mesela bu şey. İşçilik mecburen burada olmak zorunda ya hani bazı işlerde atıyorum yurt dışından getirebiliyorsun.
Evet. Ve yasak, yurt dışından getirip işçi çalıştırma olayı yasak.
Nasıl?
Burada tamamen çalışma izni olan insanları çalıştırabiliyorsunuz.
Güzel tanıtımını yapıyor.
Aha dayı gel dedi. Gel dayı gel. Utanma gel.
Görünmez kahraman, arkalarda saklanan
<laughs> Bu benim dayım işte.
O kim?
bu ofisin, e, kurucusu Uğur Bey.
Bu insanlar izliyor. <laughs>
Herkese merhabalar.
Fenerbahçeli olduğu için kendisini yadırgamayın.
Aynen. Sarı lacivert geziyor böyle.
Beşiktaşlı arkadaşlarıyla gayet uyumlu şekilde çalışabiliyor.
Aynen. Ben de Beşiktaş.
Yok, severiz, severiz ama çok şükür Fenerliyiz.
Ben
<laughs>
<laughs>
Ofisinde tuttuğu kitaplar bile gördüğünüz gibi Fenerbahçeli kitaplar.
Sarı lacivert.
A- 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 atamızı da gösterdim.
Gösterdim gösterdim.
O olmazsa olmazımız.
Şu kumandalar da aşağıda göstermiş olduğum vinçin kumandaları.
Ha, vincin şeyleri.
Doğu, batı, kuzey, güney, aşağı yukarı şeklinde buradan onu oynatabiliyoruz.
Çalışıyor mu şimdi?
Şu anda oynatmıyorum çünkü tam altında bizim piknik masamız kurulu.
Tozludur, şeydir.
Tozlar dökülebilir. Aynı zamanda bir kazayla aşağıya kazayla indirirsem eğer orada iki üç kişiyi kancayla kaldırma vaziyetine gelebiliriz. Ee, benim anlatabileceklerim bu kadar.
Tamam. Abi Gökay abi çok teşekkür ediyoruz. Bayağı bütün ofisi anlattın sana.
Selamlar, saygılar herkese.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi gidelim kömür almaya.
Bu arada lütfen beni Bilal Erdoğan'la karıştırmasınlar. Arkadaşlar. Hiçbir ilişkimiz yoktur.
Sonraki videoda görmek istediğiniz meslek veya sorgulamak istediğiniz meslek varsa bunları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu arada Uber'e tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Arada sadece böyle çeşitlilik olsun diye farklı videolar yapmaya başlayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.